P C Akademisine hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yunus. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Notepad plus plus adlı programı tanıyacağız. Kısaca Notepad de diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Notepad programına hemen bir giriş yapalım. İlk olarak şunu söyleyeyim, Notepad'i e, indirmek için aşağıda vereceğim linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Eee Evet arkadaşlar, şimdi hemen fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Notepad'in şurada üstte e, seçenekleri var. Farklı dilleri buradan görebiliyoruz. E, ve de bize Notepad programı ne işe yarar bunu bahsedeyim hemen ve e, ba hemen başlayalım işimize. E, Notepad programı arkadaşlar bizim kodları daha e, kolay biçimde yazmamızı sağlar. Ve arkadaşlar şurada göreceğiniz gibi bir sürü e, programa dillerini kullanabiliyoruz arkadaşlar. C S S olsun, işte e, H T M L olsun. Mesela ben şimdi H T M L kullanacağım. Genellikle bunlar kullanılıyor arkadaşlar. E, yani ben, benim kullandıklarım. Şimdi arkadaşlar hemen F on bir deyip de ekranı büyütebiliyoruz. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bu kolaylıkları sağlamayı size göstermek için e, hemen ben birkaç tane kod yazacağım arkadaşlar. Ve bu kod yazacağım yeri de ben hızlandırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hızlandırmaya başladım. Evet arkadaşlar, tekrardan sizinleyim. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Ee, işte birkaç tane kod yazdık arkadaşlar, basit basitinden. Şimdi arkadaşlar hemen size göstermeye başlayayım. Ee, ilk olarak arkadaşlar burada mesela arkadaşlar title'ı seçtiğim zaman kendiliğinden diğer title'ı seçiyor. Mesela işte e, title'ın e, mesela bir harfini sildiğim zaman diğer title'ı görünmez yapıyor. Yani şey, diğer title'ı seçmiş olarak şey yapmıyor. E, mesela arkadaşlar e, diğer bence sevdiğim bir özelliği, fazla kodlar yazdığımız zaman arkadaşlar işte şurada e, eksiler çıkmaya başlıyor. Bu eksiler arkadaşlar mesela e, H T M L'in eksisine bastığım zaman e, H T M L kapanıyor. Tek o altı görünüyor. Buradaki yaptığımız arkadaşlar bu da yarı, çünkü arkadaşlar H T M L içinde olduğu için. Bu da öyle bir şey arkadaşlar. Peki title niye gözükmüyor o da derseniz arkadaşlar, o da e, görünmemesinin nedeni arkadaşlar head'in altı başlı olduğu için. Ama şöyle yaparsak arkadaşlar e, ne yaparız? Body yaparız. Şöyle arkadaşlar. Sonradan body'yi kapatırız. Mesela arkadaşlar e, şimdi şöyle göstereyim. Gördüğünüz body ayrı bir e, şey oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, ve e, Yine şeyi e, body'yi biz niye öyle yaptıysak işte. Ee, arkadaşlar burada e, title başlığı arkadaşlar ve yazıları genellikle siyahla gösteriyor. Şurada da arkadaşlar gö- göstereyim arkadaşlar birkaç şey. İşte ee, yine aynı işte linkleri mesela işte şeyle morla gösteriyor falan. İşte yazıları gördüğünüz gibi işte siyahla gösteriyor. Böyle arkadaşlar e, Notepad'i indirmek için dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında vereceğim linkten Notepad programını indirebilirsiniz ve daha rahat bir e, kodlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.